Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Başgan. Bugün sizlerle beraber Hearts of Iron dörtte Faşist Türkiye yoluna devam ediyoruz. Ve Yugoslavya'ya bildiğiniz gibi savaş ilanında bulmuştuk. Ee, gerçi ben videonun dışında da savaş ilanında bulunmuş olabilirim.
Yürümeye devam edin.
Çünkü videonun dışında bir iki saniyeliğine oynadım.
Emredersiniz efendim. Emirleriniz.
Ee, bir iki saniye oynadım ve e, bazı ayarlamaları yaptım. Onun dışında zaten oynamıyorum.
Mesafenizi koruyun.
Haydi haydi.
Emirlerinizi bekliyorum.
Ne ya?
Gitmeye hazırım.
Sen buraya vur. Sen buraya vur.
Efendim?
Sen şöyle gel. Bu arada hemen
Dikkatli dinleyin.
buraya.
Harekete hazırım.
Hayır, bir dakika, yanlış oldu. Biz e, e, gitmiyoruz.
Efendim?
Ee, İtalya'ya savaş ilan etmiyoruz. Yanlış yere çıkartma.
Toparlanın.
Az kalsın. Buraya
Emriniz var mı?
ve buraya. Emrim budur. Ve çıkmanızı istirham ediyorum. Sevgili paşalarım.
Yürümeye devam edin.
Haydi. Haydi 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 haydi.
Marş marş marş.
Şöyle. Gel.
Püskürtüyoruz komutanım.
Yani bence çıkacaklar. Çünkü çıkmamaları hususunda bir engel yok.
Baş üstüne efendim.
Sen buraya vur. Gidemesin.
Hadi gidelim.
Sen de buraya vur. Sadece şu çıkamayabilir. Onun dışındakilerin hepsinin çıkacağını e, zannediyorum. Gel buraya yapalım. Senle de yapalım.
Püskürtüyoruz komutanım.
Gel öyleyse buraya. Gel. Neyi araştıracağız? Yeni ya, araştıramıyorsak burayı araştıralım. Biraz geç vereceğiz ama vereceğiz inşallah.
Emriniz yok mu?
Sen tekrardan buraya gel. Sen tekrardan buraya gel. Girme. Önce biz burayı savunabilelim.
Emirlerinizi bekliyorum.
De gidin oraya. Heh.
Harekete hazırım.
Gel buraya vur. Sen de gel buraya destek ver.
Püskürtün şunları.
Şöyle gel.
Beni dikkatle dinleyin.
Buraya vur. Çok mu? Çok mu? Çok mu?
Burayı dinle.
Üçünüz de oraya gidin.
Yürüyün.
Sen buraya vur. Asker kaydıramazsın.
Emirleriniz. Emriniz var mı?
Haydi. Onlar çıkamayacağına göre.
Toparlanın.
Haydi. O zaman gel şöyle.
Harekete hazırım.
Bir an önce şu dağı aşalım.
Harekete hazırım. Emirleriniz.
Biriniz
Geri çekilin.
buraya vursun. Sen gel hemen şöyle.
Gitmeye hazırım.
Sen de şuradan şöyle ilerle.
Dikkatli dinleyin.
Bak sen yanlış yapıyorsun.
Burayı dinle.
Biriniz de buraya. Biriniz de buraya. Tamam mı? Biriniz oraya, biriniz buraya. Kardeş payı.
Toparlanın.
Haydi. Seni, seni de, seni de. Tamam. Burası da bir çıkartmalarını sağlasın.
Emredersiniz efendim.
Hoppa, çok güzel.
Toparlanın.
Şöyle.
Emriniz.
Sen de. Sen de şu. Haydi.
Emredersiniz efendim.
Buradaki mavi askerlerimiz burada. Tamam.
Uygun adım marş.
Bunlar orada. Burada çok güzel.
Gitmeye hazırım.
Haydi.
Hizalanın.
Haydi haydi haydi.
Emirlerinizi bekliyorum.
Bir dakika, o oraya geliyor. Sen böyle gel.
Burayı dinle.
Haydi.
Emredersiniz efendim.
Sen buraya vur.
Harekete hazırım.
Sen buraya vur.
Emredersiniz efendim.
Ne vurmuyorsun ya? Öyle gel. Ha, ne kadar güzel. Çünkü size saldırı şeyi çizmedik ki. Nasıl vuracağım? Haklısın. Elimle ilerlettiğim için bunlara saldırı ee, pozisyon çizdirmeyi unuttum.
Emirleriniz. Efendim.
Sen şöyle gel.
Harekete hazırım. Emriniz yok mu?
Ben elimle hep mahvoluyorum.
Hizalanın.
Bir kesebilirsek.
Yürüyün. Püskürtüyoruz efendim. Emirlerinizi bekliyorum.
Yerleşin yerine. Yalnız siz buraya.
Harekete hazırım.
O kötü oldu.
Toparlanın.
Sen buraya. Sen
Dikkat!
sen buraya. Şimdi sen
Dikkat!
gel bir an önce. Böyle.
Emirleriniz için hazırım.
Sen buraya, sen buraya.
Emredersiniz.
Sen de buraya. Vur. Dengelerini dağıtalım biz onu.
Emirlerinizi bekliyorum.
Sen de gel. Tamam.
Harekete hazırım.
Sen buraya vurdun mu? Sen de buraya vur.
Dikkat!
Haydi hepiniz bir dizilin.
Hazırım.
Şimdi şöyle bir e, yaralım biz. Tamam mı?
Emirlerinizi bekliyorum.
Sen, sana da bir vurabilir miyiz?
Hadi gidelim.
Sen buradan şöyle gelsene.
Emriniz yok mu?
Sen de buradan vur.
Toparlanın.
Haydi.
Emriniz.
Şimdi. Sen şöyle gel.
Hazırım efendim.
Sen böyle gel.
Beni dikkatle dinleyin.
Kafana sıkışsın. Eh.
Gitmeye hazırım.
Hayır, sen oraya değil. Sen de buraya.
Bana kulak verin.
Hayır, buraya. Buraya. Haydi.
Hazırım efendim.
Sen de buraya vur. Peki sen gel şöyle. Sonra buraya vur.
Gitmeye hazırım.
Başka buralarda sağda solda askerimiz var mı? Yok. Keşke olsaymış.
Gitmeye hazır.
Çok güzel bir şekilde yarabilirmiş. Tam buraya gel. Böyle git de şunları bir gidelim orada.
Hedef alıyorum.
Tam buraya gel.
Emriniz.
Arkadaşlar.
Hizalanın.
Buraya vurun ve şurayı bitirelim artık.
Hazır ol. Emriniz.
Tamam, gel sen o zaman.
Burayı dinle.
Sen nasıl olsa böylesin. Böyle gel.
Bana kulak verin.
Haydi. Dur. Böyle gelin.
Emriniz.
Hepiniz şöyle. Sert sert dalın.
Emriniz var mı?
Yumuşak yumuşak değil.
Hazırım.
Gel. Gel.
Emirlerinizi bekliyorum.
Gel.
Hazırım.
Sen de buradan vur.
Emriniz. Beni dikkatle dinleyin.
Sana.
Harekete hazırım.
Gel. Gel. Haydi. Çok güzel. Topu tamamla.
Hazırım efendim. Hizalanın.
Ya buraya gelin. Tamam.
Toparlanın. Hazırım efendim.
Haydi.
Hazırım.
Gel.
Hazırım efendim.
Böyle bir işlerini bitir.
Hazır ol.
Sen de gel.
Toparlanın.
Ya dinlenmesine izin vermeyin arkadaşım. Buradan sen de vur. Ve şu iş bitsin artık.
Emriniz yok mu?
Çok vakit kaybediyoruz. Haydi.
Hava üstünlüğü kimde? Onda. Elbette ki onda olması lazım. Çok güzel. Çok güzel. Hepiniz buraya vurun. Yalnızca sen buraya vur.
Dikkatli dinleyin.
Sen böyle gel. Sen buraya gel. Böyle bir ayıralım. Haydi. Sen buraya vurur musun?
Emirleriniz için hazırım.
Gel.
Hazır ol.
Bir dakika. Buraya vur.
Harekete hazırım.
Böyle gel buraya vur.
Harekete hazırım.
Haydi. Videomuz kaç dakika olmuş? Bir ona bakalım. on üç dakika. Normalde ben videolara on üç dakika on üç dakika yapacaktım.
Hazırım efendim.
Bunu yapalım. Arkadaşlar bu videoyu e, burada bitirelim. Daha sonrasında da e, diğer bölümlerde devam edelim. Mikrofon yine mikrofona çarptı.
Emriniz yok mu?
E, videoyu arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve e, abone olmayı kanala unutmayalım arkadaşlar.
Harekete hazırım. Emriniz var mı?
Hoşça kalın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.